Mantarlı.
Merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ha.
Bugün ellerimizde çok farklı cipsler var.
Ben aldım.
Evet, Taha almış ve deneme videosunu çekmeye karar verdik.
Arkadaşlar hep bunun bir tanesi 17 lira.
Barbie'li, Hello Kitty'li.
Hot Wheels ve anime.
Evet, One Piece animesi. Hot Wheels'a başlayabiliriz.
Evet.
Hadi aç bakalım.
Bu cipsi şuraya koyalım. Arkadaşlar sesi duyuyorsunuz mu? Oo, güzel kokuyor dibi.
Peynirli arkadaşlar bu. Cheddar peynirli.
Bunların üzerinden kaç veriyorsun?
10. Çok iyi.
10. Evet, cheddar peynirli. Bu neyli? Dur bir arkadaşlar şuna bakın.
Evet, çok güzel.
Kokusu yok.
Mantarlı.
Mantarlı fark etmez. Cips olsun bana yeter.
Tadı güzel ama.
Evet, güzel.
10 üzerinden 8.
Ama mantar tadı gelmiyor. Cips tadı deniyor.
Barbie'li olan.
Sonra Hello Kitty var. Güzel kokuyor tadı. Arkadaşlar bu ketçaplı.
Kalpli. Çok tatlı.
Daha da bu tarzı sana hediye ediyorum.
Ya. Ben de size hediye ediyorum arkadaşlar. Ketçaplı çok güzel. 10'da 10.
Ay, ondan bir tane daha yiyebilir miyim? Çok güzel işte.
Evet. Hello Kitty'li çok tatlı paketi değil mi?
Evet ya.
Aç bakalım.
Bunu arkadaşlar açmaya kıyamıyorum. Ah.
Vanilya kremalı.
Vanilya ve krema.
Şekerli.
Şekerli.
Vanilya ve kremadan ne bekliyoruz ki zaten? Buna 10 üzerinden kaç veriyorsun?
10.
Ben 7. Çünkü şekerli, ben şekerli cips o kadar sevmem. Hatta 6 diyebilirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.